Harika fikirlere ulaşmak her zaman bu kadar kolay değildi. Geçmişte bunlardan haberdar olman için okuma yazma bilmen, eğitimli, zengin ve de erkek olman gerekirdi.
Aha.
Neyse ki zaman değişti. İnternet fikirlerin yayılmasını kolaylaştırdı. Bunu da TED'den daha iyi yapan yok. Hayır, hayır, senden bahsetmiyorum TED. Ben harika fikirleri yaymayı kendine amaç edinen, kar amacı gütmeyen kuruluş olan TED'den bahsediyorum. TED senede 2 kere konferans düzenliyor. Dünyanın her yanından fikir liderleri gelip heyecan verici konuşmalar yapıyor. Sonra TED bunları alıp internete koyuyor. Herkes bedava izleyebilsin diye. Gönüllüler bu videoları çeşitli dillere çeviriyor. Böylece herkes Bill Gates, Malcolm Gladwell ya da Jane Goodall'dan ilham alabiliyor. Peki TEDx nedir? TEDx, kendi şehrinde TED stilinde mini bir etkinlik yapabilmenin bir yolu. Kendi topluluğun için önemli konular hakkında konuşulan kurumsal, politik, dini başlıklardan bağımsız bir etkinlik. Şimdi sen de katıl. TED videolarını izlemekten vazgeçme. Etrafındaki TEDx etkinlikleri için gözünü açık tut. TED, paylaşmaya değer fikirler.